Herkese selam. 25 Ocak'ta Selim Işık konseri var. Bu konserde de şarkılarımızı değerli gitarist arkadaşlarımızla çalacağız. Sahne senin gibi yapmayacağız. Hediyeler olmayacak. Sadece çıkacağız. Hem benim bestelerimi hem de yaptığım coverları bugüne kadar sevilen coverlardan örnekler sunacağız. Beraber müzik yapacağız. Normalde prova yapmıyoruz ama bunun için bir prova yapacağız. Çünkü çoktan da çalmadığımız şarkılar var. O yüzden beraber bir prova alalım. Pazartesi günü Stüdyo Hangar Kadıköy'de, bakarsınız adresine, kolay zaten. Hangar'da 8 ile 11 arası, 8, 9, 9, 10, 10, 11. Evet, 3 saat prova aldık. Prova sponsorumuz da Gökhan Hocam, ona da çok teşekkür ediyoruz. Bizim hazırlığımız bir yarım saat, bir saate yakın sürer. Yani 9'da başlarız, 11'de bitiririz gibi düşünüyorum. Şarkı çalma sırasında aşağı yazacağım. Herkes gelemeyebilir, şehir dışında olanlar vardır vesaire. Onlar da bana video atsınlar, atmayanlar. Bir göreyim, zaten çalıyorsanız trafik belli, çalarız. Gelebilenle de beraber hem prova yapmış oluruz hem bir anı kalmış olur. Onun dışında hediye yok dedim ama sevgili Ramazan Ustam Veto Ahşap şöyle bir sürü sizin için gitar kolyeleri yapmış ahşaptan. Bunları da benimle çalacak gitarist dostlarıma hediye edeceğim o gün. Bunları da sahip olacaksınız. Bir hediye daha var. Bunu da ben hediye edeceğim. Şöyle benim çok sevdiğim askılardan Leather Wizard. Bunu da o gün canım kime istiyorsa <laughs> ona hediye edeceğim. Konserlerde çalışan, emek veren, uğraşan dostlarımız oluyor. İşte bilet satışında uğraşan, bilet bağışlayan vesaire vesaire. O gün gözüme kestirdiğim bir dostuma da bunu hediye edeceğim. Çekilişsiz, kuralsız <laughs> bunları da vereceğim. Evet, pazartesi, yani ayın kaçı oluyor? 19'u oluyor sanırım. Tam haftaya bugün. Aynen 19'u pazar, Stüdyo Hangar provamız var. 9'a doğru gelin. Şarkı sırasına göre de kendinizi ayarlayabilirsiniz. Şarkının sonlardaysa 10'a doğru gelirsiniz. Biletler satışa çıktı. Fiyatı çok uygun. Alırsanız, fazla alırsanız destek olmuş olursunuz. Bu konserlerde devam etmiş olur. Çünkü çok uzun zamandır yapmıyoruz konser. Sadece sahne senin yapıyoruz. Bir de benim Kurtalan Ekspres'te çalıyorum biliyorsunuz. Onun dışında Selim Işık konseri yapmıyoruz. Bu konsere bağlı olaraktan düzenli olarak belki ayda iki ayda bir konser serisi yapabiliriz. Şarkılar ekleyerek, çünkü sürekli besteler yapıyorum, ekliyorum. Hiç boş durmuyorum. Provada görüşürüz.